Tam tersi hocam. Mesela bir de beddua var.
Ay.
Mesela işte birine işin düştü, işini yapmadı veya biri senin ekmeğinle oynadı. Yine işte her namazdan sonra gidip de Allah'ım işte bak şu şu benim işimi görmedi. Sen onu kahrı perişan et, sen ona şunları yap bunları yap demek. Mesela Emine Hanım diyor ki annemle 8 yıldır küsüm. Barışmadığım için bana beddua ediyormuş. Çok üzülüyorum. Ne yapayım diyor.
Barış. Üzülüyorsan barış.
Barış duasını al.
Pratik bir çözüm. <laughs>
Tutar mı yani bu beddualarda?
Ya şimdi beddua çok uygun bir davranış değil. Peygamberimizin hayatında da çok rastladığımız bir şey değil açıkçası.
Ama bazen öyle şey geliyor ki hocam Allah seni kahretsin diyor.
Şu var işte, onu oraya getireceğim. Bu en güzeli mesela Hazreti Yakup'un çocukları Hazreti Yusuf'u ondan ayırdığı zaman biliyorsunuz bir çile çekiyor, sıkıntı çekiyor. Durumdan dolayı çok üzülüyor. Orada diyor ki ben halimi Rabbime arz ediyorum diyor. Yani Allah durumu biliyor. Allah'a havale etmek dediğimiz şey var ya, işte asıl olması gereken şey bu.
Hmm.
Mesela birisi bir şey yaptığı zaman Allah'a havale ediyorum. Bir de insan, en güzeli budur.
Ya bu mudur en temizi?
Yani en güzeli budur. Çünkü bakın beddua etmek, birinin kötülüğünü istemek aslında insanın kendisine bir kötülük. Niye? Sürekli onu yaşatıyorsunuz içinizde. Sürekli bir düşman besliyorsunuz içinizde, onu besliyorsunuz. Birinin kötülüğe uğramasını istiyorsunuz. Bu sizin hem ruh hem beden sağlığınız için zaten iyi bir şey değil.
Hocam bir de hani döner dolaşır seni bulur derler ya, bir de o doğru mu yani?
Allah'a havale etmek en güzeli.
Yani aslında İslam açıdan yani sen dua edersen, beddua edersen döner dolaşır seni bulur tarzında bir ifade yok.
İnanmakla mı alakalı ya da?
Ama işte Peygamberimizin hayatından da gördüğümüz, yani başkalarının kötülüğünü isteyecek şekilde dua etmemek genelde İslam düşünürleri tarafından başkası kötülüğünü istememek makbul görülmüştür. Hak etse bile, ama sonuçta Kur'an'ı açıdan da baktığımız İslami açıdan birisi bir kötülük yaptıysa sizin de onun aleyhine dua etmeniz. Yani mesela Allah'ın bunun cezasını ver, bana yaptıkları fiti fiti buradan gerçekte bir dua etmeniz mümkündür. Bu yasak değildir. Örnekleri de vardır Kur'an'da. Yani böyle bir dua edilebilir, edilmez diye bir şey yok. Önemli olan kişinin haksız olmaması. Tabii ki haksızlığa uğrayan kimse kendisine haksızlık edenlerin de daha dünyadayken belasını bulmasını, onun karşılığını görmesini Allah'tan isteyebilir. Bu meşru bir duadır. Böyle bir dua yapılabilir ama genel eğilim affedici olmaktır. Yani Kur'an'da örneklerini görüyoruz. Bir kişi sizin yakınınızı öldürse bile affedici olmak geçiyor. Yani yakınını öldürene bile affedici olmayı tavsiye eden Kur'an, dua ederken de bir kimseye yani olumsuz dua etmemeyi makbul görecektir. Yani o yüzden beddua etmemek makbuldür.
Hı hı.
Ama bir kişi size bir zarar verdiyse onun da bir zarar görmesini istemeniz meşrudur. Yani böyle bir şey mümkündür.
Bir de yapılan kötülük kimsenin yanına kâr kalmıyor.
İşte insanız hocam, bu nasıl?
Onu da unutmamak lazım. Yani az önce dediniz ya, o kötülük
Bazen kalıyor canım.
Bazen kalıyor be hocam.
Hocam o dünya olsaydı hayat sadece.
yok yok inanın hiç kalmıyor. Emin.
Ha o doğru.
Daha gerçi ömrümüz uzun bir de.
Tabii bu dünya var.
Ben samimiyetle söylüyorum, inanın kalpten söylüyorum. Dünyada da çoğu zaman insanlar buluyorlar. Ettiklerini buluyorlar bir şekilde. Çok enteresan bir sistem oluşturmuş Allah. Tabii ki esas olan ahirettir. Ahirette yani mahkeme-i kübrada her şey ortaya çıkacaktır, hesaplaşmalar olacaktır ama inanın bu dünyada bile isteye böyle birilerinin kötülük yapan, birilerinin ayağını kaydırmaya çalışan, haksızlık, hukuksuzluk yapan insanlar mutlaka bir şekilde bir yerden buluyorlar yani.
Hocam bir cümleyle o hanımefendiye ne cevap verirsiniz annesiyle küs olan, hani beddua eden?
Annesi sürekli beddua ediyormuş ya.
Emine Hanım mıydı?
Yani şöyle, eğer ki bir kötülük yapmamışsa annesine karşı, onun ettiği evet, annesine bir kötülük yapmadıysa,
Annesi barışmak istiyor anladığım kadarıyla. O barışmadığı için.
Bir kere annesiyle insan nasıl küs kalır?
evet, annesi bile olsa ettiği bedduanın bir karşılığı olmaz.
Emine ya.
Çünkü kötülük yapmamışsa niye hak etsin öyle bir şey? Ama şu var, yani anne baba yaşlandığı zaman diyor Kur'an-ı Kerim'de, sizin yanınızdayken onlara öh bile demeyin diyor. Çocukluğunuzda onlar sizi nasıl gözettilerse siz de onları aynı şekilde gözetin diyor.
Tabii.
Dolayısıyla bir çocuğun da her ne yaşanmış olursa olsun onu geride bırakıp annesiyle ve babasıyla o muhabbeti beslemesi esas olan şey. Tabii imkan ölçüsünde bazen çok korkunç şeyler oluyor. Yani o durumda da belki örfe uygun diyor. Yani uygun bir dille, uygun bir şekilde onlarla ilişki kurmak, düşmanca yaklaşmamak ama mesafeyi de korumak. Çünkü bazen zarar verebiliyor yani o insanlarla ilişkiyi sürdürmek zarar verebiliyor size bir şekilde.